Piyasada bir sürü yapay zeka aracı var ve bunların bir kısmı şarkı oluşturmanı sağlıyor. Stil veriyorsun, şarkı sözü veriyorsun, sana şarkı yapıyor. Ama bunlardan sadece bir tanesi yaygın olarak kullanılıyor, diğerleri kullanılmıyor. Muhtemelen bilinmediği için kullanılmıyor. Ama bu videoda çok güzel araçlar göstereceğim sana. Tamamen örnekler üzerinden ilerleyeceğiz. Yani bu önemli neden? Çünkü yani hangisi kulağına hoş geliyor, hangisi kulağına hoş gelmiyor karar verecek olan sensin. Sana bağlı. Hangi model daha güzel sonuç veriyorsa sana göre onu kullanabilirsin bu şekilde. Kolaylık olması açısından böyle bir şey yapıyorum. Tamam, şimdi bu araçlara geçebiliriz. İlk aracımızın adı A I Song Generator. Şimdi bu araç ne işe yarıyor? Popüler araçlar gibi çalışıyor. Sözü sen belirliyorsun. Stili sen belirliyorsun. Yani stil dediysem türü vesaire sen belirliyorsun. Nasıl bir şarkı olacak onu sen belirliyorsun. Enstrüman mı olacak sadece yoksa sözler de mi olacak? Yine bunu sen belirliyorsun. Geriye kalan da tamamen araca bağlı, araç yapıyor zaten. Söylenene göre yüzde yüz telifsiz içerik şarkılar üretiyor ya da müzik üretiyor. Sözlü yapabilirsin. Sadece enstrüman yapabilirsin. Sana kalmış. Şimdi şey diyebilirsin bana. Bir ürün ücretsizse o ürün sensindir. Burada kişisel verini paylaşmıyorsun arkadaşım benim. Tamam mı? Burada ürün sen değilsin. Merak etme. Ürün burada tamamen gördüğün ürün. Tamam mı? İyi. Bu konuyu da çözüme kavuşturduğumuza göre artık ufaktan ufaktan bir şarkı yapmaya başlayabiliriz. Nasıl bir şarkı üretiyor bu? Hani güzel performans var mı? Bakalım. Şimdi söz yazarken fark ettim ki ben de hani böyle söz yazmalık şey yok. Doğaçlama M C değilim. <laughs>
Ben doğaçlama yapmıyorum. Onu söyleyeyim, bana ikide bir de gelmesinler öyle internetten yazmasınlar. Freestyle, freestyle, freestyle.
Aynen, bundan sonrası dibe çöküyor. Bundan sonrası yok. O yüzden işimizi biraz hızlandıracağım. ChatGPT gel buraya. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya.
Yeah. La la. La la. La la. Ey. Ey. Ey, ey, ey. Bana bak, her şeyim değişecek, yollar açacak, her engeli aşacak. Adım attıkça her şeyim büyüyecek, gözümdeki ışık karanlıkları yakacak. Yakacak. Bana bak, yavaşça akar bir giri gibi her adımda akacak. Peşinden giderim, ağlamak da var ama ben ağlamam. Her darbe, her darbeyle ben daha da sağlam. Düşersem kalkarım yere basarak. Hedefim büyük, her engel aşarak. Yolum uzun ama ben hep atarak. Her zorluktan geçerim, yolum asla.
Bana bak, her şeyim değişecek, yollar açacak, her engeli aşacak, adım attıkça her şeyim büyüyecek. Gözümdeki ışık karanlıkları yakacak. Bana bak, yavaşça akar bir
İyi ya, iyi iyi. İyi. Harbiden iyi. Gerçi hani ikinci birazcık Yener Çevik olmuş. O yüzden pek beğenmedim. Yener Çevik yani kendisiyle değil, yani şarkılarını sevmiyorum. O yüzden ikinciyi beğenmedim. Şimdi bir diğer aracımız A I Music So. Bu araç ne işe yarıyor? Bu da vokal içeren şarkılar yapmanızı sağlıyor. Yani sadece müzik değil, vokal de olacak içinde. Bu şekilde şarkılar oluşturabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu aracı hesap oluşturmadan kullanabilirsin. Çok pratik bir araç. Siteye girdikten sonra Create Now butonuna basıyoruz. Ardından özelleştirme modunu açıyoruz yukarıdan. Bu mod şarkı sözlerine girmemizi sağlayacak. Lyric kısmına şarkı sözlerini yazıyoruz. Stil kısmına da şarkı türünü yazıyoruz. Son olarak title kısmına şarkı adını yazıyoruz ve Generate Music butonuna basarak şarkıyı oluşturuyoruz. Şarkının oluşturulması biraz zaman alabilir. Yani diğer araçlar, popüler araçlara kıyasla. E çünkü hem hesap oluşturmuyorsun, hem para vermiyorsun. Bir de hızlı olmasını bekliyorsun. <laughs> Yok ya, o kadar da hani çok zaman almıyor. Abartıyorum birazcık. Birkaç saniye içinde oluşuyor. Aynen. İsterseniz gelin bir de bu oluşturduğumuz şarkıyı bir dinleyelim. Nasıl olmuş, kulağa güzel geliyor mu?
Kişi kendinden bilir işi, iki kişi bir şey bilir gibi itişir, pekişir, ezişir, büzüşür. Olmadı zamana yayıp küsüşür, yeri gelir gülüşür. Hüzünlü sayfaları katla koy cebine, güdümlü olma bu kadar be. Çürüm mü ettik neyse de derdim, üç yıl önce olsa pes derdim ederdim. Belki biraz karşında olsan iki laf şimdi gel de o kaşları çat çat çat, kapı gelecek dur da. Tam vakti şu anda. Ha, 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 ha. Kişi kendinden gelir, kişi iki kişi bir şey bilir gibi itişir, pekişir, ezişir, büzüşür. Olmadı zamana yayıp küsüşür, yeri gelir gülüşür. Hüzünlü sayfaları katla koy cebine, güdümlü olma bu kadar be. Çürüm mü ettik neyse de derdin, üç yıl önce olsa pes derdim ederdin. Belki biraz karşında olsam iki laf şimdi geldi o kaşları çat çat çat, kapı gelecek dur da. Tam vakti şu anda.
Şimdi fark ettiysen bu şarkıları yaparken, sözleri yazarken ben Ş harfini çok sık kullandım. Çünkü Türkçe'de çıkardığımız ş kelimesini, Ş kelimesini söylerken çıkardığımız ses bu yapay zeka modellerinde genellikle takılmalara sebep oluyor. O takılma şeyini bilirsin, bilgisayarın donduysa daha önce, hiç donmadıysa ne mutlu sana. Ama bizimki dondu zamanında. Donmadıysa ne mutlu sana. Ama bilgisayar donduğunda Bir ses takılması oluyor. O ses çıkıyor. Genellikle S ve Ş harflerinde oluyor bu. Ve genellikle Ş ve S harflerinde bozulma oluyor. Bu modellerde ikinci oluşturduğum şarkının bu sorunu gösterdiğini görüyorum. Birinci şarkıda daha sorunlar var ama bu anlattığımla değil, çok küçük bir kısımda sorun var. İkinci şarkı ama neredeyse baştan aşağı hatalı. Sonuçta ücretsiz bir araç. Deneyerek güzel bir şarkı elde edebilirsin. Bunlar takılmamak lazım fazla. Öyle değil mi? Suno'yu artık neredeyse herkes biliyor, o yüzden fazla uzatmayacağım bu kısmı. Sadece V dört modelinden bahsetmek istiyorum. Şimdi V dört modelinin önceki modellerden farkı şu. Vokaller artık daha net. Yeni türler var. Artık şarkılar hani daha hisli okunuyor bu modelle birlikte. Bu modeli kullanarak sen de güzel şarkılar oluşturabilirsin. Ücretsiz planda on tane şarkı oluşturma hakkı veriliyor sana. on tane şarkı oluşturduktan sonra yine önceki modele dönüyorsun. V dört modelini bir daha kullanamıyorsun o hesapta. Yeni hesap oluşturarak ancak V dört modelini test edebiliyorsun. Test amaçlı şu an yeni oluşturulan hesaplara on tane şarkı oluşturma hakkı tanınıyor ücretsiz planda. Ücretli plana geçerek tabii yine oluşturmaya devam edebilirsin. Sana kalmış bir şey yok. Şimdi isterseniz bu modelle birlikte nasıl şarkılar oluşturuluyor ona bakalım.
Yapma drama. Ömrün sonu hep karma. Karma, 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 yeah. Karma, drama, yapma drama. Ömrün sonu hep karma. Yaptığım bulmaz sanma. Ah, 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 seni ah, ah, ah. Yeah, yapma drama, kulağım kapalı bunlara. Yeah, I was down for a minute now. Ömrün sonu hep karma. Karma, karma. Ka karma, karma. Karma, karma. Yapma drama, ömrün sonu hep karma. Yaptığın bulmaz sanma. Ah, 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 ah. Yeah, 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 yeah. Yapma drama. Ömrün sonu hep karma. Karma, karma. Hey, karma, karma. Ömrün sonu hep karma, karma, karma. Karma, karma, karma. Yeah. Sonu hep karma, yaptın bulmaz sanma. Yamanırın, yamanırın, el hep karmamaz. Karma, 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 yeah. Karma, karma. Yapma drama. Ömrün sonu hep karma. Karma. Bulmaz sanma. Seni ah, ah, ra.
Hey, yeah, yeah. I was down for a minute, now I'm back.
Yani gördüğün gibi önceki modellere göre daha net bir şarkı var ortada. Sen de eğer beğendiysen kullanabilirsin şu anki modeli. Önceki modelleri kullanabilir misin? Şu an bu videoda gösterdiğim modellerle aynı performans gösteriyor önceki modeller. O yüzden hani yeni modeli kullanabilirsen daha gerçekçi şarkılar oluşturursun. Daha insansı şarkılar oluşturursun. Önceki modelleri kullanmanı pek tavsiye etmem. Onlarda sorunlar daha fazla oluyor. O yüzden hani kullanacaksan V dört modelini kullan kardeşim.
Tamam, görüşürüz sonra. Hadi.